Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulü Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kütüb-i Sitte'den Abdestin Sünnetleri bölümünü okuyoruz. üç bin altı yüz on beşinci hadis. Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam buyurdu ki, eğer ümmetim üzerine zahmet vermeyecek olsaydım her namazda misvak kullanmalarını emrederdim. Bu Buhari ve Müslim rivayeti. Muvatta'da İmam Malik'ten de her abdeste ilavesi vardır. üç bin altı yüz on altıncı hadis. Ebu Davud ve Tirmizi'nin Zeyd İbni Halil el-Cüheni radıyallahu anh'tan kaydettikleri rivayet şöyledir. Resulullah Aleyhisselam'ın şöyle söylediğini işittim. Ümmetime zahmet vermeyecek olsam her namazda misvak kullanmalarını emrederdim ve yatsı namazında gecenin üçte birine kadar tehir ederdim. üç bin altı yüz on yedinci hadis. Tirmizi'de şu rivayet bulunur. Zeyd İbni Halid namaza geldiği zaman misvağı kulağın üstünde olurdu. Tıpkı katibin kulağı üstündeki kalemi gibi. Misvaklanmadan namaza durmazdı. Misvaklandıktan sonra da yine yerine koyardı. üç bin altı yüz on sekizinci hadis. Huzeyfe radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam gece namaza kalktığı vakit ağzını misvakla ovalardı. üç bin altı yüz on dokuzuncu hadis. Ayşe radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam'ın abdest suyu ve misvakı akşamdan hazırlanıp yanına konulurdu. Gece kalkınca abdest bozar, sonra misvaklanırdı. üç bin altı yüz yirminci hadis. Bir rivayette şöyle gelmiştir. Resulullah Aleyhisselam gece veya gündüz yattığında ve kalktığında mutlaka abdest almadan önce misvaklanırdı. üç bin altı yüz yirmi birinci hadis. Ayşe radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam buyurdu ki misvak ağız temizliği için vasıtadır. Rab Teala için de rıza vesilesidir. üç bin altı yüz yirmi ikinci hadis. Musa radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam'a uğramıştım. Elindeki bir misvakla dişlerini misvaklıyordu ve ü ü diye bir ses çıkarıyordu. Misvak ağzındaydı. Sanki kusuyor gibiydi. üç bin altı yüz yirmi üçüncü hadis.
İbn Ömer radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam buyurdu ki rüyamda gördüm ki bir misvakla dişlerimi misvaklıyorum. İki kişi yanıma geldi. Biri diğerinden büyüktü. Elimdeki misvakı onlardan küçük olana uzattım. Bana büyüğü büyükle dendi. Bunun üzerine misvakı büyük olana verdim. üç bin altı yüz yirmi dördüncü hadis. Ayşe radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam bana misvakını yıkamam için verirdi. Teberrük için yıkamazdan önce kendim kullanırdım ve sonra yıkayıp ona verirdim. Şimdi burada bir, misvak kullanmak Allah Resulü Aleyhisselam'ın önemli bir sünnetidir. Burada abdestin sünnetleri arasında geçmiş. Abdestten önce bunu yapıyor. Ama Allah Resulü Aleyhisselam sürekli misvak kullanıyor. Şu soru akla gelebilir. Ben dişimi fırçalıyorum. Misvak yerine geçer mi? Dişlerini yani böyle dışarıdan güzel gözüksün, ağzım temiz olsun değil de özellikle bunu yaparken Allah Resulü bize ağzımızı temizlememizi öğret yapıyorsan bundan elbette bir sevap alırsın. Lakin bu boş bir iş değildir. Lakin misvak misvaktır. Diş fırçası misvakın alternatifi değildir. Diş fırçası misvakın destekleyicisidir. Neden misvak? Bilmiyorum. Ben bir insanım. Her şeyi bilmiyorum. Aklım belli bir seviyede. İlla bir hikmeti vardır. Tabii bunun hikmetleri var. Ama benim sana söyleyebilecek böyle geçerli bir sebebim yok. Ama Allah misvak kullanılmasından hoşlanıyor. Bu bizim için yeterli. Bir hadiste Allah Resulü Aleyhisselam küçük abdestini bozuyor. Su getiriyorlar abdest alsın diye. Almıyor. Çünkü diyor ben her abdest bozduğumda abdest alırsam bu size vacip olur. Yani benim yaptığım yapmak size vacip olur. Demek ki Allah Resulü Aleyhisselam'ın yaptığını yapmak bize vacip. Tamam, misvak farz değil, vacip değil ama Allah Resulü Aleyhisselam bunu hiç terk etmemiş. Bununla ilgili alimler bir sürü şey saymışlar. Mesela işte bu Allah Resulü Aleyhisselam'ın çok önemli bir sünneti. Bunu yapmış oluruz. Allah'ın rızasını kazanmaya bir vesile. Ağız temizliğini sağlıyor. Dişleri parlatıyor. Diş etlerine E, sa, e, sıhhat veriyor. Ağız kokusunu gideriyor. Ağız sağlığını sağlıyor. Dişlerin sağlamlaşmasını, sağlamlaşmasını sağlıyor. Diş taşlarını önlüyor. Diş etlerini kuvvetlendiriyor. Diş çürümelerini önlüyor. Hatta zekayı arttırdığı söylenmiş. Sesi güzelleştirdiği, konuşmayı kolaylaştırdığı söylenmiş. Göze kuvvet verdiği söylenmiş. Son nefeste kelime-i şehadeti hatırlamaya sebep olduğu söylenmiş. İhtiyarlığı geciktirdiği, vücudu dinç tuttuğu söylenmiş. Midenin hazmı kolaylaştırdığı söylenmiş ki bu tıbben de kanıtlanmış şu anda. O emilen sıvı mideye faydalı. Son nefeste canın çıkmasını kolaylaştırdığı söylenmiş. Ömre bereket verdiği söylenmiş. Bunlar söylenmiş. Ama bize şu yeter. Allah Resulü bunu yaptı. Yapılmasını söyledi ve Allah'ın bundan hoşnut olduğunu söyledi. Konu kapanmıştır. üç bin altı yüz yirmi beşinci hadis. Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam buyurdu ki, uykudan uyanınca sizden hiç kimse üç sefer yıkamadıkça ellerini kaba banmasın. Çünkü o ellerin geceyi vücudunun neresinde geçirdiğini bilemez. Şimdi bizdeki gibi musluk yok. Kaba ellerini sokarak, avuçlayarak su alıyorlar. Abdest yapmak için. E, gece elin önün, arkan bir yerlerini kaşımış, dokunmuş olabilirsin. Önce eline kaptan su dök, ellerini yıka, ondan sonra kaba sok diyor. üç bin altı yüz yirmi altıncı hadis. Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam buyurdu ki kim abdest alırsa intinsarda bulunsun. Yani burnu sümkürsün. Yani burnun içine su girsin. Kim taşla istinca yaparsa teklesin. Yani bugün ne bu taşın yerine ne var? Tuvalet kağıdı. Yani sebebini bilmiyorum. Allah Resulü söylüyor. Bu bana yeterli. Sayıyı tek tut diyor. üç bin altı yüz yirmi yedinci hadis. Müslim'in bir rivayetinde şöyle gelmiştir. Sizden biri abdest alınca burnuna su çeksin. Sonra sümkürsün. Bir rivayette burun deliklerine su çeksin, sonra sümkürsün şeklindedir. üç bin altı yüz yirmi sekizinci hadis. Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam buyurdu ki biriniz uykudan uyandığı zaman üç kere sümkürsün. Zira şeytan burnunun içinde geceler. Şimdi bu ne demek? Bu ne demek? İşte o ince detayı bilmiyoruz. Şeytan burnun içinde geceler.
Yani bunu hakikat olarak anlayan alimler olmuş. Yani bundan e, vücutta burundan kalbe açılan yollardan biridir. E, şeytan buradan girmeye çalışır diyenler olmuş. Esneme esnasında ağzın kapanmasından bundan dolayı söyleyenler olmuş. Bunu manen bir mecaz olarak anlayanlar olmuş. Allah bilir doğrusunu. üç bin altı yüz yirmi dokuzuncu hadis. Abdullah İbni Zeyd radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam'ı bir avuç su ile hem mazmaza hem de istinşak yaparken gördüm. Bunu üç kere yapmıştı. üç bin altı yüz otuzuncu hadis. Talha İbni Musarrıf'ın an ebihi an ceddi radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam'ın yanına girdim. Abdest alıyordu. Su yüzünden ve sakalından göğsüne akıyordu. Mazmaza ve istinşakın arasında, arasında ayırmıştı. üç bin altı yüz otuz birinci hadis. Ali radıyallahu anh'tan anlatıldığına göre su istemiş ve mazmaza istinşak yapmış, sol eliyle sümkürmüş, sonra da Resulullah Aleyhisselam'ın temizliği böyle demiştir. üç bin altı yüz otuz ikinci hadis. Osman İbni Affan radıyallahu anh'ın anlattığına göre Resulullah Aleyhisselam sakalını hilalliyordu. üç bin hilallemek şu. Yani parmakları böyle sokmak. üç bin altı yüz otuz üçüncü hadis. Enes radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam abdest alınca bir avuç su alır. Onu çenesinin altına tutup onunla sakalını hilaller ve aziz ve celil olan Rabbim böyle emrettilerdi. üç bin altı yüz otuz dördüncü hadis. Müstevrid İbni Şeddat radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam'ı gördüm. Abdest aldığı zaman ayaklarının parmaklarını serçe parmağı ile hilalliyordu. üç bin yani ayaklarının parmaklarını serçe parmaklarının arasına sokuyor. Parmaklarının arasına sokuyor. üç bin altı yüz otuz beşinci hadis. Lakit İbni Sabra radıyallahu anh anlatıyor. Dedim ki ey Allah'ın Resulü, bana abdestten haber ver. Aleyhisselatü Vesselam abdesti tam al, parmaklar arasını hilalle, istinşakta mübalağa yap, oruçlu olursan mübalağa yapma. Parmakların arasını hilallemek, parmakların arasına, ayak parmaklarının arasına suyu sokmak. El parmaklarında bunu yaparsın. Ee, istinşakta mübalağa yap. E, suyu aldığında burnuna iyice dibe gitmesi için abart ama oruçluysan yapma.
üç bin altı yüz otuz altıncı hadis. Rebi bint Muarrız radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam abdest aldı. Bu esnada elini kulaklarının hücresine soktu. üç bin altı yüz otuz yedinci hadis. Nafi Rahimullah anlatıyor. İbn Ömer kulakları için suyu parmağıyla alırdı. üç bin altı yüz otuz sekizinci hadis. Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam buyuruyor ki ümmetim kıyamet günü çağrıldıkları vakit abdestin izi olarak nurdan bir parlaklıkları olduğu halde gelirler. Öyleyse kimin imkanı varsa parlaklığını artırsın. üç bin altı yüz otuz dokuzuncu hadis. Bir rivayette şöyle gelmiştir. Ebu Hureyre radıyallahu anh abdest aldı, yüzünü yıkadı, ellerini yıkadı. Ellerini yıkarken neredeyse omuza kadar yıkıyordu. Sonra ayaklarını yıkadı ve neredeyse bacaklarına kadar yükseldi. Sonra dedi ki ben Resulullah Aleyhisselam'ın ümmetim kıyamet günü abdest uzuvlarındaki parlaklığa gelir. Gerisi yukarıdaki gibi devam ediyor hadisin. üç bin altı yüz kırkıncı hadis. Müslim'in diğer rivayetinde şöyle denmiştir. Resulullah Aleyhisselam'ın mümin zineti abdestin yükseldiği yere kadar yükselir. Bu yüzden özellikle Şafii mezhebi abdest alırken çok daha yukarılara kadar yıkamaya dikkat ediyorlar. Daha çok yere su değsin, daha çok yer nurlansın diye. üç bin altı yüz kırk birinci hadis. Enes radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam miktarca bir sağdan yani beş müde kadar olan su ile yıkanır. Bir müt su ile abdest alırdı. Bir başka rivayette de beş mekkük ile yıkanır. Bir mekkük ile abdest alırdı denmiştir. Bir rivayette sadece beş denmiştir. Tirmizi'nin rivayetinde Resulullah Aleyhisselam buyuruyor ki abdest için iki rıtıl su kafidir. Ebu Davud'un rivayetinde Resulullah Aleyhisselam'ın iki rıtıl ihtiva eden kapla abdest alır, bir sahile guslederdi. Şimdi bu çok az bir miktar. Ee, şimdi Hanefi mezhebi bu ölçüde şimdiki gibi net değil, tamam mı? Litre, şimdi litre belirlenmiş, kilogram belirlenmiş. O zaman belli ölçülere göre işte yapılıyor. Mezhep arasındaki bu ölçülerde de e, fikir farklılığı var. Şunu söyleyebiliriz. Burada Hanefi mezhebine göre bu e, dört beş litre bir suya denk geliyor. Yani dört beş litre bir suya denk geliyor. Fakat ee, kesin değil. Yani bir rivayette işte başka bir ölçüye göre de yirmi dört litreye denk geliyor. Yani şunu anlayabiliriz ki Allah Resulü Aleyhisselam e, israf etmiyordu. E, abdest alırken ve gusül alırken çok fazla su harcamıyordu. üç bin altı yüz kırk ikinci hadis. Sefine radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam'ı bir sağ miktarındaki su cenabetten yıkar, bir müt su da abdestine yeterdi. üç bin altı yüz kırk üçüncü hadis. Ümmü Amer radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam abdest aldı. Bu maksatla kendisine içerisinde üçte iki müt miktarında su bulunan bir kap getirmişti. Nesai şu ilave etmiştir. Şube der ki ben Aleyhisselam'ın kollarını yıkadığı ve onları ovduğu kulaklarının iç kısmını meshettiğini öğrendim. Ancak kulaklarının dışında meshettiğini bilmiyordum. Ha, bilmiyorum. Abda İbni Zeyd radıyallahu anh anlatıyor. Biz Resulullah Aleyhisselam'a gelmişti. Bize Resulullah Aleyhisselam gelmişti. Kendisi bakır kapta su getirdik. Onunla abdest aldı. Burada bakır kabın zikredilmesi altına benzeyen sarı olduğu için kullanıp kullanılmayacağı ile ilgili. üç bin altı yüz kırk beşinci hadis. Ubey İbni Ka'b radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam buyurdular ki abdest sırasında vesvese bir şeytan vardır. Adı da El-Velehan'dır. Öyleyse suyun vesvesesinden kaçının. Evet. Çok fazla oluyor. Diyor ki ben bir gusletmeye giriyorum. iki saat kalıyorum. Çıkıyorum. Acaba bir yere su değmiş midir diye şüphe ediyorum. Şimdi ben bunun çözümünü söyleyeceğim. Ama sanıyorum ki bu problemi yaşayanlar yapmayacaklar. Olabildiğince hızlı gir çık. Olabildiğince. Çünkü problem sen üstüne gittikçe, gittikçe büyüyor. Sen iki saat mi kalıyorsun? beş dakika kal, on dakika kal, çık. Hatta şunu yap. Bir süre belirle. on dakika diyelim. Çok da on dakika. Neyse yani. on dakika diyelim. beş dakika diyelim. yedi dakika diyelim. Alarmını kur dışarıya. Gir içeri. Alarm çaldı mı o an bırak çık. Kural koy kendine. Alarm çaldı mı çıkmak zorundayım diye. Şimdi çoğunlukla küvetlerde, duşakabinlerde yıkanıyoruz. Zaten yukarıdan su akıyor.
Bir de onu alıyoruz, o telefonu. Kendimizi tutuyoruz. Şöyle yaptığın zaman zaten her yerine suyu yedirirsin sen zaten. Yedirirsin yani, şöyle yaptığın zaman yedirirsin. Velev ki maşrafayla yapıyor olsan bile sen böyle yaptığın zaman zaten yedirirsin. Bu bir vesvese. Sırf bununla uğraşan bir şeytan var. Allah Resulü haber verdi. Bunu bil yani. Bunun çaresi de bu söylediğim geliyor aklıma. Başka bir şey gelmiyor. üç bin altı yüz kırk altıncı hadis. Ayşe radıyallahu anh'a anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam'ın abdest aldıktan sonra kurulandığı bir bezi vardı. üç bin altı yüz kırk yedinci hadis. Muaz radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam'ı gördüm. Abdest alınca elbisesinin bir kenarıyla yüzünü siliyordu. Şimdi bu Allah Resulü Aleyhisselam'ın ekstra bir havluyla yıkandığı ile ilgili hadisle ilgili alimler zayıf demişler. Onu da belirtmemiz gerekiyor. Ama şimdi alimlerin çoğu abdest aldıktan sonra kurumanın caiz olduğu ile ilgili. Onu da belirtelim. Biz fıkha girmemeye çalışıyoruz ama bunları söylemek gerekir. üç bin altı yüz kırk sekizinci hadis. Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam buyurdular. Abdesti olmayanın namazı yoktur. Üzerine Allah'ın ismini zikretmeyen kimsenin abdesti abdest değildir. üç bin altı yüz kırk dokuzuncu hadis. Rabah İbni Abdurrahman İbni Ebu Süfyan İbni Huveytib an ceddihi an ebihi rivayette göre demiştir ki ben Resulullah Aleyhisselam'ı işittim. Diyordu ki üzerine Allah'ın ismini zikretmeyen kişinin abdesti yoktur. üç bin altı yüz ellinci hadis. Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam'ı işittim. Diyordu ki kim abdestinin başında Allah'ı zikrederse bedenin tamamı temizlenir. Eğer Allah'ın ismini zikretmezse bu kimsenin sadece abdest uzuvları temizlenir. üç bin altı yüz elli birinci hadis. Ebu Musa radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam'a geldim. Abdest alıyordu. Şu duayı okuduğunu işittim. Allah mağfirli zembi vasili fi dari ve barik li fi rızkı. Allah'ım günahımı mağfiret et. Evimi bana genişlet. Rızkımı bana mübarek kıl. Velhamdülillah.